Ersoy Dede, Yaşlı Avrupa'ya genç Türkiye. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aile planlamasıyla ilgili sözleri bir kesimin çok ilgisini çekti. Zürriyetimizi artıracağız. Neslimizi çoğaltacağız. Nüfus planlamasıymış, doğum kontrolüymüş, hiçbir Müslüman aile böyle bir anlayış içinde olamaz. Şimdi sevişirim evlenmem, hamile kalırım doğurmam sloganıyla sokağa dökülen ahlaksız bir kitleye anlatmak güç elbette. Fakat yerli ve milli olma vurgusu işte tam da burada önem arz ediyor. Eurostat'a göre Avrupa'da halen 65 yaş üstü nüfus hızla artıyor. Çalışma çağındaki insanların sayısı ise azalıyor. Bu neticeyi ortaya koyan doğurganlık verilerine baktığımızda ortalama kadın başına 1,2 çocuğun düştüğünü görüyoruz. AB'nin en büyük ekonomisi Almanya'da bile bu oran 1,4. Peki Cumhurbaşkanı sıklıkla ne tavsiye ediyor? En az 3 çocuk. Yani yaşlanmış Avrupa ile rekabet edebilecek bir güce sahip olmayı telkin ediyor. Özetle artık kendinizi düşünmeyi bırakın da memleket için bir şey yapın diyor. Bu dış destekli gezi kalkışması bileşenlerinin bu sözler karşısında ayağa kalkmaları gayet normal. Ersoy Dede, Star.